Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağız. Korona virüsü yüzünden evlere hapis kaldık. Ben de kardeşimle size her gün etkinlik yapmaya çalışacağız. Bugün sarı slime yapacağız. Kardeşim videoyu çekmeden önce şöyle yaptı. Ben de size detaylıca yapacağım. Ben de pembe çıkacak diye heveslendim. Pembe giyindim. Pembe tokamı taktım. Maalesef sarı çıktı. Ben de sarı tabağımı aldım hemen. Şöyle göstereyim. Sarı boyamı katacağım ilk. Şöyle. Sonra boraks katacağım.
Yani böyle.
<laughs> Demir slime ele yapışır. Şöyle güzelce oluyor şimdi. Arkadaşlar siz de etkinlik yapıp bana atabilirsiniz. Ben de çok sevineceğim. Şu an arkadaşlarımla da görüşemiyorum. Sınıf arkadaşlarıma merhaba bile diyerek çıkamıyorum. Yani o kadar derecede bizim güvenlik de dışarı çıkmamıza izin vermiyor. Koridorlara da çıkamıyoruz artık. Her yer bir hasta gelip oraya dokunsa diye artık evde hapis kalmış olduk. Öyle. Ee, gördüğünüz gibi şimdi ben az yaptım. Kardeşim gibi daha çok şöyle güzel oluyor. Azıcık daha şey yapmaya çalışacağım. Ee, güzel yapmaya çalışacağım ama elime yapıştı. Şimdi Demir onu kaldır. Aman elime yapıştı. Kışı da alamadım. Neyse.